Bitlis'in Ahlat ilçesinde hasadına başlanan elmalar yurt dışına ihraç ediliyor. Tadı ve aromasıyla bilinen Ahlat elmasında yılın ilk hasadı yapılırken hasatı yapılan elmalar ihracatçı firmalarca yurt dışı pazarına gönderiliyor. Ahlat Kaymakamı Fikret Dağ, İlçe Tarım ve Orman Müdürü Nihat Keskin'le birlikte ilçenin önemli elma üreticilerinden Saki Gültepe'nin kapama elma bahçesini ziyaret etti. Ziyaret sırasında elma üreticisi Saki Gültepe bu seneki verimden memnun olduklarını söyledi.
70 dekar elma bahçemiz var. Ağırlıklı olarak Scarlet Super çeşidiyle üretim yapmaktayız. Ürünlerimizi civar illerden gelen komisyonculara vermekteyiz. İstiyoruz bu bölgede bu meyveciliğin yaygınlaşmasını istiyoruz.
Hasada katılarak incelemelerde bulunan Ahlat İlçe Tarım ve Orman Müdürü Nihat Keskin ise meyveciliğin her geçen gün geliştiğini belirtti.
Ahlat meyvecilikte de son zamanlarda ön plana çıkan ve yetiştirdiği ürünleri aracılar vasıtasıyla civar komşu ülkelere ihracatını yapar bir konuma geldi. Ahlat tabi öteden beri meyveciliğin Doğu Anadolu'daki merkezlerinden biridir. Bunu da tarih sayfalarını karıştırdığımızda 1256-1353 yıllar arasında hüküm süren İlhanlılar zamanında özellikle İlhanlı Sarayı'nın ve tüketimin büyük bir kısmının Ahlat'tan karşılandığını görmekteyiz. Şu an içinde bulunduğumuz elma bahçesi 70 dekarlık olup ortalama 150 ton, 200 ton civarında bir ürün beklemekteyiz. Üreticimiz bu ürünü yine aracı vasıtasıyla farklı ülkelere ihracatını sağlamaktadır.